Merhaba, biz pizza yapıyoruz.
Soliha bilan bugun Pizza qilamiz.
Pizza.
Hamma birga Kuzatishda davom eting.
Başlayalım.
Tamam?
Tamam.
O zaman
Hadi başladık.
Tamam.
Hadi yapalım arkadaşlar. Hadi.
İlk önce dişimizi alırız.
Arkadaşlar hemen şu an pizza yapabilendik. Arkadaşlar biz pizza yemeye başladık. Şimdi hadi yapalım. Hani biraz süt koy.
Bekle.
Arkadaşlar bu sefer pizza yapmaya çalışıyoruz. Hadi yapalım.
Birazcık ne yaptık?
Tuz koyalım arkadaşlar.
Tuz. Sonrasında
Bir tane süt koyalım arkadaşlar.
Evet. Böyle aşırma suyumuz, tuzum, sütümüz, tuzumuz, bir de un, birazcık yağ ekleyeceğiz.
He. Evet arkadaşlar, şu an biz birazdan süt eklememiz lazım arkadaşlar. Hadi yapalım. Arkadaşlar şu an hadi başlayalım. Önce sütümüzü koyduk. Değil mi anneciğim?
Suyumuzu koyduk.
Evet, suyumuzu koyduk arkadaşlar.
Sütümüzü koyduk.
Evet. Süt. Ondan sonra koyduk arkadaşlar. Şimdi yine koyalım.
Evet. Bakın.
Arkadaşlar. Bakın şunu.
Bunda iki tane su koyduk.
İki tane. Evet arkadaşlar, iki tane koyduk.
Bir tane tuz.
Evet, bir tane tuz koyduk arkadaşlar. Şu an hadi başlıyoruz. Yapalım arkadaşlar.
Evet. Şimdi biraz ne ekleyeceğiz?
Ama böyle gereksiz yapmamamdır.
Biraz yağ göster. Birazcık.
Biraz yağ. Biraz yağ göstereceğiz. Yağ bir tane.
Evet.
Yağ koyacağız.
Birazcık yağ koyduk.
Yağ. Evet.
Evet.
Şöyle göstereyim arkadaşlar böyle.
Bekle göster.
Arkadaşlar bakın şunları koyduk biz, hadi yapıyoruz.
Şimdi Un.
Pizza. Şimdi un koyuyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım, un koyalım arkadaşlar. Hadi un koyalım. Hadi un koyalım arkadaşlar. Hadi un koyalım bakalım. Şimdi elimizle karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi karıştırdık arkadaşlar.
Bunu Saliha yapar. Evet, birazcık karıştıracağız. Hı.
Karıştırayım mı elimle?
Evet, şimdi un yaparız.
Tamam, elimle karıştırayım mı?
Evet. Saliha ne yapıyor?
Pizza.
Pizza yapıyor. Ben Saliha'ya yardım edeceğim. Tamam.
Yardım et anne.
Evet.
Tamam, elime un koyayım, tamam mı? Elime. Elime koyalım. Elime.
Evet, bu nasıl yapacağız?
Elime de fazla.
Böyle hamur yaparız.
Şimdi karıştırayım mı elimle?
One minute later.
Arkadaşlar birazcık yumuşacık olması lazım. Birazcık ellerimizi şöyle yapacağız.
Oldu. Oldu değil mi? Biraz yumuşacık. Oldu.
Biraz yumuşacık olsun.
Ondan sonra ne yapacağız? Biraz aşırmaya koyacağız bunu.
Evet.
Dinlenmesi lazım değil mi?
Evet. Arkadaşlar şunu birazdan öyle yapmamız lazım.
Tamam.
Ellerimizi yıkamamız lazım. Gidin. Gelin arkadaşlar.
Daha olmadı.
Arkadaşlar elimizi yıkadık. Şimdi kapatalım.
Sen temizle.
Elimizi silelim.
Sonra üstüne
Üstünü kapatalım.
biraz dinlensin değil mi?
Evet. Arkadaşlar biraz dursun.
Evet.
Ondan sonra fırına koyacağız.
One hour later.
Anne bana yardım edin. Anne yardım eder misin?
Hamur.
Hamur aldım.
Tamam.
Şimdi anne bana yardım eder misin? Anne hamurum hazır. Arkadaşlar hazır. Şimdi elimizi böyle yapacağız.
Ketçap koy. Nerede konu var? Onu koy. Şimdi hamurumuzu şimdi arkadaşlar şimdi böyle yapıyoruz.
Bitti.
Bitti arkadaşlar.
Tamam.
Şunu koyalım.
Peynir.
Peynir koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu koyuyoruz.
Bitti. Heh.
Arkadaşlar bitti.
Şu.
Şimdi bunu koyuyoruz. Hadi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapalım. Şöyle üzerine koyacağız biz. Hadi gel.
Şimdi başla.
Arkadaşlar şimdi peynir koyuyoruz yine.
Bitti. Heh. Bitti.
Bitti arkadaşlar. Anne yardım eder misin? Fırına koymama.
5 minutes later.
Arkadaşlar herkese afiyet olsun.
Pizza.
Ama pizza pişti, hazırlandı.
Pizza.
Bana abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.